Merhaba arkadaşlar, ben SDRA ALASWAD, dördüncü sınıf yazılım mühendisliği öğrencisiyim. E, projemiz orman yangınlarının erken tespiti. Öncelikle projemizin amacından bahsedeyim. Bu projede odak noktamız o- e, orman yangınları. Yani biz yangınları görüntü üzerinden tespit edebilmek için yapay zeka yönetimlerinden olan biri olan evrimsel sinir ağlarının, yani C N N mimarisini kullandık. Sistemimizin mantığı şu. Modelimiz bir görüntüye bakıyor ve görüntüde yangın olup olmadığını otomatik olarak sınıflandırıyor. Buradaki temel hedefimiz yangınları insan gözüne gerek kalmadan erken aşamada tespit etmek ve böylece yangının verebileceği zararları en aza indirmektir. Peki modelimizi eğitmek için hangi verileri kullandık? Çalışmamızda Kaggle'dan aldığımız Fire Dataset kullandık. Bu veri seti görüntü tabanlı yangın tespiti çalışmalarında oldukça yaygın kullanılan bir dataset ve başarı gösteren bir datasettir. Setimiz iki temel sınıfından oluşuyor. Yangın Fire ve yangın olmayan Non-Fire. Elimizdeki sayıları özetlersek toplamda yaklaşık dokuz yüz doksan dokuz adet görüntümüz var. Bunların yedi yüz elli beşi e, yangınlı görüntüler, iki yüz kırk dörtü de e, ise yangın olmayan görüntülere ait. Tabii bu görüntüler farklı çevre koşullarında çekilmiş ham görüntüler. Modelin daha iyi öğrenebilmesi için e, biz bu görüntüleri ön işleme, processing aşamasından geçirdik. Yani hepsini yeniden boyutlandırdık, normalize ettik ve eğitim ve test gruplarına ayırdık ve modele hazır hale getirdik. Şimdi ise arkadaşımız devam edecek.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Zeynep. Veri ön işleme, normalizasyon. Pikseller sıfır iki yüz elli beş arasından sıfır bir arasına çekilmiştir. Bu matematiksel işlem hızını ve model başarısını artırır. Veri artırma, rastgele döndürme, kaydırma ve çevirme işlemleri uygulanmıştır. Amaç, modele nesneyi her açıdan tanıtmak ve ezberlemeyi önlemek. Otomatik etiketleme, Flow from Directory ile klasör isimlerinden otomatik sınıflar, yangın ise sıfır, yangın yok ise bir oluşturulmuştur.
Burada ise yangın tespiti için tasarladığımızın model mimarisi. Modelimiz beş temel aşamadan oluşuyor. Giriş ve öz nitelik. İlk olarak resimleri yüz yirmi sekiz çarpı yüz yirmi sekiz boyutunda modele veriyoruz. Burada otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz filtreli üç tane convolution katmanımız var. Bu katmanların görevi resimdeki kenarları, köşeleri ve özellikle alev dokusunu yakalamak.
İkinci olarak hız ve verimlilik. Modeli hızlandırmak için her işlemden sonra batch normalization'ı uyguladık. Ayrıca max pooling katmanlarıyla resim boyutunu küçülterek gereksiz detayları attık. Böylece bilgisayarın işlem yükünü azalttık. Üçüncüsü sınıflandırma. Öz nitelikleri çıkardıktan sonra veriyi flatten ile düzleştirip dense katmanına veriyoruz. Yani karar verici sinir ağlarına ilettik. Üçüncü, e, dördü olarak dropout. Dropout burası çok önemli. Modelin eğitim verisini ezberlemesini istemiyoruz. Bu yüzden dropout yönetimiyle nöronların yüzde ellisini rastgele e, kapattık. Bu sayede model ezberlemek yerine gerçekten öğrenmek zorunda kaldı. Sonuç olarak çıkışta sigmoid e, fonksiyonu kullandık. Çünkü cevabımız evet ya da hayır olacak. Sigmoid bize sıfır ile bir arasında bir olasılık vererek nihai tahmini yapıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Sidre Berbana. Bu slayttan devam edeceğim. Eğitim süreci model görüntüler yangın ve yangın olmayan olmak üzere iki sınıfa ayıracak şeklinde eğitilmiştir. Sınıflar modelin anlayabilmesi için sayısal etiketlerle ifade edilmiştir. Yangın görüntüler sıfır, yangın olmayan yangın olmayan görüntüler ise bir olarak tanımlanmıştır. Model toplam on epoch boyunca eğitilmiştir. Henüz üçüncü epoch'ta yüzde doksan dört eğitim ve yüzde doksan bir doğrulama başarısına ulaşarak modelin veri setindeki temel özellikleri hızla, hızlıca kavrandığını görülmektedir. Eğitim süreci sonunda modelin yüzde doksan beş eğitim başarısı, doğrulama başarısı ise yüzde doksan iki, minimum kaybı sıfır nokta bin üç yüz otuz dört değerler ile bir noktaya tamamlanmıştır. Genelleme yeteneği eğitim ve doğrulama başarıları arasındaki fark oldukça düşük olması yüzde iki nokta üç modelin gerçek hayatta karşılaşacak yeni görsellerde yüksek doğrulukla karar verebileceğini göstermektedir.
Merhaba arkadaşlar, ben Cudi Şeyh Nakan. Bu kısımda modelimizin eğitim sürecindeki performans analizinden bahsedeceğim. Şimdi grafiklere baktığımızda modelimizin on epoch'luk e, kısa bir sürede ne kadar kararlı bir gelişim gösterdiğini görebiliyoruz. Genel başarı metriklerimize de baktığımızda modelimizin e, eğitim sonunda yüzde doksan beş eğitim başarısına ve yüzde doksan iki nokta yetmiş bir test başarısına ulaşmıştır. Buradaki en kritik nokta genelleme kabiliyeti. Eğitim ve test eğrileri arasındaki farkın sadece yüzde iki nokta üç gibi çok düşük bir oranda seyretmesi modelimizin ezberleme yapmadığını kanıtlıyor. Yani modelimizin sadece gördüğü fotoğrafları değil, daha önce de hiç önceden hiç de görmediği yeni yangın görsellerini de yüksek doğruluk tanıyabiliyor. Hata payına bakarsak test kaybının son adımda sıfır nokta on üç ile en düşük seviyeye inerek stabilize olduğunu görüyoruz.
Yani özetle modelimizin hızlı öğrenen ve yüksek hassasiyetle yangın olan ile olmayan ayırt edebilen bir kapasiteye ulaştı. Şimdi de sistem çalışma mantığını ve yaptığımız testlere bakalım. Sistem, e, sisteme bir görüntü girdiği zaman öncelikle iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört piksel boyutuna getirilerek normalleştiriliyor. Bu aşamada modelin veriyi doğru işlemesi için en temel adımı. E, modelimiz sıfır ile bir arasında bir değer üretiyor. Eğer sonuç sıfır nokta beşten küçükse yangın var, büyük, e, büyükse yangın yok olarak sınıflandırıyor. Yaptığımız tahminlere de bakmak dersek soldaki görsel bu gerçek bir yangın görüntüsü. E, modelimiz bunu analiz etti ve yüzde yüz çok yüksek bir kesinlik, e, yangın alarmı verdi. Sağdaki görsel ise burada, e, sadece yeşil bir orman görüyoruz. Modelimiz yanılmadı ve yüzde doksan dokuz nokta dört doğruluk payı ile yangın yok sonucunu üretti. Bu sonuçlar modelimizin gerçek hayatta senaryolarında ne kadar doğru ve güvenilir çalıştığını kanıtlayabiliyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.